Merhabalar herkese, ben Kahve Masası'ndan Levent Öncü. Bugün kahve demleme ile ilgili çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. Hepimizin amacı iyi kahveler içmek ve fincanda istediğimiz tatları bulabilmek. Fakat fincandaki tatlılık, acılık, asidite, bunların hepsinin bir dengede olması gerekiyor ki bize içerken keyif versin. Fakat bu her zaman olmuyor. Çünkü de kahve demlemek çok kolay bir iş değil ve emek istiyor, biraz da tecrübe istiyor. Fakat kahvemiz iyi olmadığında kahveyi nasıl düzeltiriz sorusu çokça soruluyor. En çok duyduğum sorular: kahvem acı oldu, ne yapmalıyım? Kahvem ekşi, tuzlu oldu, ne yapmalıyım? Kahvem çok sert oldu, ne yapmalıyım? Kahvem sulu oldu, ne yapmalıyım? İşte burada Barista Hustle'ın hazırladığı tadım pusulasını kullanarak bu sorularınızın birçoğuna cevap bulabilirsiniz. Ve kullanması da çok basit. Hemen e, burada size pusulanın nasıl kullanıldığını anlatacağım ve bundan sonraki demlemelerinizde size çok büyük kolaylık sağlayacak. Öncelikle pusula dört tane ana tat üstünde yoğunlaşmış. Yani dört tane karakter üstünde yoğunlaşmış. Bir tanesi az çözünmüş kahve, yani kahvenin aromalarının az olduğu kısım. Bir tanesi kahvenin çok çözündüğü kısım, over extract olarak da duyabilirsiniz. Yani aromaların çok fazla çözündüğü kısım. Bir tanesi kahvenin sert olduğu kısım. Sert kahve çok yoğun tatlar içeren kahve. Bir tanesi de kahvenin tadının zayıf olduğu durum. Yani daha sulu hissiyat verdiği durum. İşte bunları ilk içimde anlayabiliyorsanız bundan sonra ne yapmanız gerektiği aslında çok basit. Peki bunları nasıl anlarsınız? İşte tadım pusulası bunlara da cevap vermiş. Nedir? Eğer kahveniz iyi çözünmediyse, yani under extract olduysa kahvenin, kahveden alacağınız tatlar şu şekilde olacak. Kahve tuzlu, biraz ekşi, biraz sebzemsi, bu tarz tatlar alacaksınız. Yani bu da size kahvenin iyi çözünmediğini gösteriyor. Eğer bunun tersine kahveniz çok fazla çözündüyse de kahve acı, bitişte ağızda kuruluk hissi yaratan, böyle pudramsı, e, böyle hoş olmayan, keyif vermeyen tatlar alacaksınız. Bu da size kahvenin çok fazla çözündüğünü gösteriyor. Kahve sert olduysa eğer yine çok yoğun tatlar alacaksınız. Kahve zayıf olduysa da kahveniz size biraz sulu gelecek. Aslında bunu çaya da benzetebilirsiniz. Gerçekten çayla kahve bu yönden bence benzerler. Nasıl çok demli çay acı tatlar veriyorsa, az demli çay, yani demi oturmamış çay böyle ağızda buruk ya da ekşi tatlar veriyorsa, İşte demini çok koyduğunuzda çok sert e, bir çay hissiyatı veriyorsa, demi az olduğunda da nasıl bu çay sulu olmuş diyorsanız aslında kahvede de aynı şeyler geçerli. Yani eğer bu dört tane şeyi tespit edebiliyorsanız bundan sonra yapmanız gerekenler gayet çok basit. Bunların hepsi buradaki kahve tadım pusulasının içinde mevcut. Bu doküman İngilizce olarak hazırlanmış ve Barista Hustle'ın sitesinden indirilebiliyor. Fakat e, Kahvecinin Galaksi Rehberi Teoman arkadaşımız da kendilerinden izin alarak bunu Türkçe'ye çevirdiler ve kendi Instagram hesabından da bunun Türkçesini bulabilirsiniz. Linkleri videonun referans kısmına ekleyeceğim. Peki bu nasıl kullanılır? Hemen buna bakalım. Dediğim gibi öncelikle kahvenin az mı çözünmüş, çok mu çözünmüş, sert mi olmuş yoksa zayıf mı olmuş bunu anlamanız gerekiyor. Bu zaten e, işin kolay kısmı. Bunu anladıktan sonra ise hangi yöne gitmek istiyorsanız pusulada o yöne doğru ilerliyorsunuz. Yani dört tane eksen yapmışlar. Buradaki şekilden de görebiliyorsunuz. Az çözünmüş, çok çözünmüş, burada sert, burada ise daha zayıf kahve. Şimdi bunu birkaç örnekle size açıklamak istiyorum. Bu kahve pusulasının nasıl kullanıldığı çünkü çok önemli ve çoğu demleme sorununuzu bu şekilde çözebileceksiniz. Öncelikle kahvenizi tattınız ve bir baktınız kahveniz tuzlu, ekşi, sebzemsi tatlar barındırıyor. Yani kahveyi iyi çözememişsiniz ve yeteri kadar aroma kahvenin içinde yok. Bunu aşmak için ne yapmanız gerekiyor? Pusulada bakıyorsunuz. Bunu aşmak için diyor ki size daha fazla kahveyi çözün, daha az kahve kullanın. Bu ne anlama geliyor? Kahveyi daha çok çözmek için yapacağınız iki tane şey var. Ya öğütümünüzü inceltebilirsiniz ya da kahve ile suyun temas süresini arttırabilirsiniz. Bu yapacağınız iki şey de çözünmeyi arttıracaktır. Ya da burada less coffee dediği, yani daha az kahve dediği şey aslında kahve su oranını arttırmak. Yani kahvenizi on beş gram kahve iki yüz yirmi beş gram suyla demlediyseniz on beş gram kahve iki yüz elli gram suya çıkarabilirsiniz. Yani bire on beşten bire on yediye çıkarabilirsiniz. Yine bu da size daha fazla çözünme sağlayacaktır. Ve ilk yaptığınız fincana kıyasla ekşi tuzlu değil, daha dengeli, daha tatlı fincanlar verecektir. Yine bu tadım pusulasının üstündeki diğer bir örneğe bakarsak diyor ki kahveniz sulu ekşi olmuş. Sulu ve ekşi tatlar barındırıyor. Yani bu da ne demek? Kahveniz aslında suluysa demek ki zayıf olmuş. Yani içindeki kahve miktarı az. Kahveniz yine ekşi ise de bu da demek oluyor ki kahveniz iyi çözünememiş. Yani kahvenizi daha çok çözmeniz lazım. O yüzden şimdi sulu ve ekşi tatlar barındıran bir kahveyi, yani zayıf ve az çözünmüş bir kahveyi iyileştirmek için ne yapmamız gerekiyor? Bu pusulada baktığınızda daha fazla çözmemiz gerekiyor. Yani daha fazla çözmek içinse ne yapmamız gerekiyor? Daha ince öğütüm Ya da daha uzun suyla temas süresi sağlamamız gerekiyor. Bunları yaptığınızda kahvenizin tadı ilk demlemenize göre daha iyi olacaktır. Tabii ki de burada optimum noktayı yakalayana kadar biraz deneme yapmanız gerekebilir. Fakat genel olarak sorunuzu nasıl aşacağınız bu şekilde oluyor. Mesela yine baktık. Kahveniz çok sulu. Yani bu pusulanın altında kalan bir yerde. Kahveniz çok sulu. Bu sulu kahveyi sebebi nedir? Az kahve kullanmış olabilirsiniz. Yani yeteri kadar kahve kullanmadığınız için kahve sulu geliyor. Nasıl başlarda çay örneğini vermiştim? Çayın demini az koyup suyunu çok koyarsanız sulu oluyor. Yine kahvede de benzer bir şekilde. Bunu aşmak için ne yapmanız gerekiyor? Diyor ki burada more coffee. Yani daha çok kahve diyor. Daha çok kahveyi de nasıl yapabilirsiniz? Kullandığınız su miktarını sabit tutup kahve miktarını arttırabilirsiniz. Bu da yine kahve su oranı dediğimiz şeyi düşürerek oluyor. Yani burada düşürerek dediğimde kafanız karışmasın. bire on yedi kullandığınızda bunu bire on beşe düşürürseniz daha çok kahveyle aynı suyla kahveyi demlemiş oluyorsunuz ve daha sert fincanlar elde etmiş oluyorsunuz. Temel olarak e, bu pusulanın kullanımı böyle ve e, kendiniz de deneyerek bunu görebilirsiniz. Bundan sonra kahveyi ilk tattığınızda eğer size sulu ya da çok sert ya da çok demli ya da hiç demi olmayan, yani ekşi tuzlu gibi tatlar alıyorsanız buradaki pusulayı uygulayarak rahatlıkla sorunuzun birçoğunu çözebilirsiniz. Tabii ki de kahveyi demlerken daha iyileştirmenin farklı yolları yok mu? Var. Mesela su sıcaklığından bahsetmedim ya da döküşlerdeki çalkantıdan bahsetmedim. Bunlar da kahveyi demlerken iyileştirmenin farklı yolları ama bu pusulada temel olarak basit şeylerin üstünden gidilmiş ve su sıcaklığını sabit olarak düşünürseniz, döküşte yaptığınız hareketlerin de sabit olduğunu düşünürseniz sadece kahve miktarını, öğütüm aralığını ya da kahve ile suyun temas süresini arttırarak ya da azaltarak nasıl daha iyi fincanlar yakalayabileceğinizi gösteren güzel bir pusula olmuş ve güzel bir rehber olmuş. Hepinize bunu kullanmasını şiddetle öneriyorum ve birçok sorunuzun cevabı burada. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kahve Masası her perşembe günü canlı olarak Teyyareden Kahve ve Pepuk Kahve hesaplarında sizlerle. YouTube kanalımıza da abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Teşekkür ederim.